Canım ben geçtim köşeme, bir şey geldi mi?
Heh. Ne oluyor?
Bir şey gel bir şey geldi mi?
Ses geliyor. Gözün kapağı aç. Tamam.
Aa geliyor geliyor. Pıttıkcan arkanda.
Tamam. Yok bir şey.
Ben gözümü kapatıp açınca sende de gidiyor mu?
Yok. İkimizin de yapması lazım.
<laughs> Kanka hayır.
<laughs> Gel gel. Biraz ilerleyelim.
Burada durak oğlum, mal mısın? <laughs> on ikiye kadar burada dur.
<laughs> Dur lan.
Pıttıkcan ses geliyor.
Bir şey geliyor, bir şey geliyor. Lan olmadı, gitmedi. Oyuncak ayı geliyor.
Mal görmemiz lazım.
Oyuncak ayı geliyor.
Kapat aç, kapat aç. De.
Tamam gitti. Aynen de yapmamız lazım.
Kanka çok korkunç. Kanka biz niye korku oyununa girdik ki? Mal mısın ya?
Gerizekalı sen dedin bir şey oynayak diye.
Kanka iki, iki kişi girilmiyor. <laughs> İki kişi girilmiyor. Ben onu fark ediyorum.
Oynanıyor işte. Aptal.
Kanka arka, arka odan mal kürde, ben o yüzden biri.
Allah belanı versin. Öldüm. Öldüm.
Ya kanka biri gelecek.
Yardım et. <laughs>
Kanka, kanka kapat şu kapıyı ya. Kanka ne güzel burada uyuyoruz işte ya.
Hayır.
<laughs> Allah Allah. Mal şimdi dört yanımızdan geliyorlar.
Bir şey olmaz.
Kanka şu an tam ekran görüyorum, tamam mı?
<laughs>
<laughs> Sen git gel, ben buradayım. O iç, içime girme, hiçbir şey göremem, korkuyorum sana. F bas, çek bas çek yap durmadan.
Aynen. Ha geliyor.
Güle güle güle.
Tamam.
Oğlum ben kapatmadım, nasıl gitti?
Kanka bence de.
Kanka çok korkunç. Gereksiz risk alıyorsun şu an, biliyorsun değil mi?
Kanka ama oho bir eğlencesi kalmayacak ki.
Tamam sen çık yukarılara doğru.
Aynen kanka. Behind diyor. <laughs>
Ya Yusuf çıkar ya, Yusuf gel çıkar şundan ya. <laughs> Ya kanka korku oyunu nasıl oynuyorlar ya?
Lan geliyor geliyor geliyor. Lan bu ne?
Tıkcan neredesin ya?
Gerizekalı ışığı tamir etmemiz lazım.
Git tamir et kanka, bana ne?
Ya aptal mısın gel.
Tamam geliyor.
<laughs> Neredesin?
Kanka ışık yok. Yusuf geliyor. Ayı geliyor, ben arkaya bakıyorum.
Gel gel. Ben de gel. Gerizekalı gelsene.
Kanka bilgisayar düşecek birazdan ya.
<laughs> Ne gülerim var. Hadi hadi gel. Kapıyı çok kapıyı çok kapıyı. Allah belanı. Tam yokmuş. E nereden düzelteceğiz? Bir şey.
Mal ta- devam et oğlum.
Lan bu ne?
Ayı geliyor, ayı geliyor. Ayı geliyor. Ayı geliyor.
Yok bir şey yok bir şey. <laughs> Gerizekalı.
Lan bir şey geliyor Yusuf. Yusuf! Yusuf gözünü kapat Yusuf. Yusuf ayı geliyor, kapat şu gözünü.
Tamam.
Gerizekalı ya.
Kanka şu an benim pozisyonumu görsen öyle bir oynuyorum ki. Tamir et.
Bekle arkamı... Arkamı tamam. Tamam yok.
Monitör gitti, monitör gitti, monitör gitti. Bir saniye, bir saniye monitör hiçbir şey göremiyorum. Ah sırtım. Baya bir şey geliyor kanka, koşuyor ya. Orospu. Yusuf bir şey koşuyor. Yusuf geliyor.
Nerede?
Yusuf takıldım burada, yardım et. Yusuf takıldım.
Gerizekalı mısın? Gelsene.
Ya kanka kim dedi şu oyuna girek diye ya.
Lan bu ne?
Ne güzel uyuyacaktım ben. Ya mal Yusuf kanka öldüreceğim seni, arkama baksana.
Aha tamam. Her zaman mutlu ol diyor.
Ya kim diyor kanka?
Kapı aç.
Ayı geliyor, ayı geliyor, ayı geliyor.
Aa.
Bas şuna, gözüne bas.
Geri zekalı. Tamam hadi.
Bu ayının jumpscare'ini bilmiyorum. Çıkacak şimdi pat diye kafam kırılacak monitör.
<laughs>
Arka bende şu an. Arkayı iyi kontrol edemiyorum.
Kafayı yiyeceğim. Hayır ya.
Ya git.
Tamam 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 yok bir şey. Gel.
Kanka ben götürdüm bu arada. Sonra da F yaptım.
Gerizekalı ben de F yaptım.
Bura neyse tamam. Kapıyı kapatsana, ben bilmiyorum kapatmayı.
Lan bir şey var, tamam düzelttim.
Kanka bir saniye beni koru, ben bir üstümü düzelteceğim. Her şey düştü amına koyayım.
Gerizekalı ya. Aa geliyor.
Ya geliyor geliyor geliyor, gelme gelme.
Tamam tamam gitti gitti.
Kanka bir saniye, benim yastıklarıma sandalye düştü, onları düzeltmem lazım.
Geliyor yine bir şey. <laughs>
Bak şu ayı az daha gelsin öldüreceğim ben bunu. Gideceğim jumpscare'e bak. Kanka bu arada o kadar komik değil, abartmana gerek yok, korkma.
Aynen kanka. <laughs>
Bak az kaldı abi, iki saat kaldı. Vay üstümüze mi ses kesildi?
İki saat senin matematiğini.
Kanka hayır, takribi yani, ben ufak bir hesap. Gel kanka.
Heh. Aynen kanka <laughs> aynen. Aynen burayı da açayım mı? Kanka gelecek mi? Gireceksin mi? Buraya da girsin.
Tam gir. Ben arkanı kolluyorum seni ya.
Bu ne? Ha kapıyı. Lan geliyor yine. Tamam gitti. Gel gel. Baksana bir buraya. Kesin bir şey çıkacak bak harbiden. Tamam yok bir şey. <laughs> Sakin ol geri zekalı. Lan kan var.
Yusuf baksana böyle.
Kanlı küvet tamam gitti.
Tam kanlı tuvaleti de götür. Kanlı tuvaleti de götür.
Tamam gitti. Bir şey geliyor.
Ayıcık geliyor.
Git artık. Ayıcık. Gözünü açıp kapasana. Tamam gel. Ne yapıyorsun oğlum?
Kanka.
<clears throat> Gelsene.
Tamam kanka korkmaya gerek yok, korkmaya gerek yok.
Aynen kanka sakin ol.
Geliyor mu oğlum ya?
Gel.
Kapıyı kapattım.
Hayır ben içeride kendini kapattın sandım.
Ya mal mısın oğlum? İçerisi daha korkunç. Şu an en güvenli yer burası.
Allah belanı, tamam yok bir şey.
Ya Yusuf. <laughs> Sakin ol, sakin ol.
<laughs>
Tamam kanka korkmaya gerek yok bu arada. Ciddi bir Roblox oynuyoruz.
Aynen kanka.
iki F P S grafik var.
Aynen aynen aynen.
<clears throat> Yine oyuncak geliyor.
Kanka bak şurada saklansak her yeri görebiliyoruz.
Kanka bir şeyleri <clears throat> düzeltmemiz lazım ama.
Kanka altıya kadar hayatta kalıyor. Bana kimse bir şey düzelt demedi. Kanka koşuyor bak. Orospu evladına bak.
Aha araba geldi bak mesela, gözüm açık.
Neredesin sen?
Araba geldi. Arabayla mı kaçacağız acaba? Yok. <clears throat> Bak gözümü her açıp kapadığımda bir şeyler değişiyor.
Kanka bir... Bende mi olmuyor değişim?
Kanka oluyor bu arada. Gel. Bir şeyler rastgele değişiyor.
Kanka dur beni bırakma. Beni bırakma. Öldürmek zorunda kalacağım seni.
Gel. Anomaliler geliyor, anomali.
Anomali kim kanka ya?
E gerizekalı anomali işte değişim, farklı bir şeyler oluyor.
Kanka üç buçuk saattir dayanıyoruz. Bir üç buçuk daha dayanabilirim bence biliyor musun?
İki buçuk gerizekalı mısın?
Mal mısın? Hayır, on ikiden başladı. Yusuf geliyor. Orospu'nun evladı geliyor.
<laughs> Nerede?
Öldürdüm.
Aynen.
Dolapların kapağını açsana.
Aynen. <gasps> Lan.
Mal kürdü.
Ya yapacağın işin.
Ebru.
Lan aha bak bak bak.
Kanka.
Bak seni canlı canlı yiyeceğim yazıyor.
Heh.
Duvarlarda. Gitti.
Gördüm kanka. Çok korkunç bu arada. Altıma sıçtı.
Aynen gazete.
Kanka yerse bu arada sıçarım yani. O yüzden sıkıntı da.
Bak su damlıyor mesela. Açtım kapadım düzeliyor. Girsene.
Gir bro.
Gel.
Ben etrafı kolaçan ediyorum. Bak koltuk gitti buradaki.
Tamam düzeldi her şey. Tam düzelttim her şeyi.
Ben sana kanka düzeltmesi olur mu? Pat diye düzelteyim.
Kanka camdan dışarıdan bir şey bakıyor bize.
Kanka camı kalkmıyor. Yusuf korkuyorum Yusuf beni bekle. Gitme gitme.
Gel. Lan. Gerizekalı. <laughs>
Kanka çıkar şu oyundan. Hayır ne zevk alıyorum. Kanka iki saat şurada bekleyek. üç saat pardon.
Kanka ama bak bir şeyleri düzeltmemiz lazım. Çok sıkıcı böyle.
Tam.
Aha yine ayıcık geliyor.
Yo.
Bir şeyler gidiyor camdan falan bir şeyler bakıyor bize.
Kanka bakmasın işte amacımız zaten değil mi?
Tamam işte gözümüzü açıp kapatmamız lazım.
Kanka şey yapak be. Bak iki üç saat şurada bir takılak.
Ne? Ee?